Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir.
Namaz, İslam dininin ruhu ve kişiyi İslam nizamına bağlayan en kuvvetli bağdır.
İnsanlar ikiye ayrılır. Vaktini beşe ayıranlar, vaktini boşa ayıranlar.
Namaza karşı tembellik imanın zayıflığındandır.
Ey kul, etme dünya nazı, kıl namazını, sonra kılarım diyenin dün kıldık cenaze namazını.
Namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir.
Namaz mümini günahlardan arındırır.
Fatma, sana yemin ederim ki peygamberin kızı da olsan namaz kılmadıkça cennete giremeyeceksin.
Doğduğunda kulağına okunan ezan, öldüğünde namazını kılmak içindir. Hayat bu kadar kısadır işte.
Namaz dinin direğidir. Kim namazı dosdoğru kılsa dini ayakta tutmuş olur.
Namazınızı son namazınız gibi kılınız.
Kıyamette kulun ilk hesaba çekileceği ibadet namazdır. Namazı doğru ise diğer ibadetleri de kabul edilir. Namazı doğru değilse diğer amelleri de kabul edilmez.
Namaz müminin miracıdır.
Kulun Allah'a en yakın olduğu an secdede olduğu andır.
Namaz her hayrın, her iyiliğin anahtarıdır.
Namaz sadece bedenimizi değil, ruhumuzu da besler.
Namaz hayatımızın merkezinde olmalıdır.
Bana dünyadan üç şey sevdirildi. Gözümün nuru olan namaz, salih kadın ve mis koku.
Namaz hayatımızın merkezinde olmalıdır.
Namaz güçlü bir bağ ile Allah'a yaklaşmaktır.
Namaz hayatımızın programıdır.
Kişi başım var diye övünmesin. Secdeye varmayan baş, baştan sayılmaz.
Cennetin anahtarı namazdır. Namazın anahtarı da abdesttir.
Kiminle konuştuğunuzu bilseydiniz namazı hiç bırakmazdınız.
Bismillahirrahmanirrahim. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Sadakallahul azim. Onlardan sonra öyle bir nesil geldi ki namazı terk ettiler, şehvetlerinin peşine takıldılar. İşte onlar gayya çukuruna gireceklerdir. Meryem Suresi 59. ayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne evvele ma yuhasebu bihil abdu yevmel kıyameti min amelihi salatuhu. Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır.